Bizim oğlanın da öğretmeni aradı. Matematikte yine fullemiş. Ne kadar gurur duysak az der. Senin görgü kurallarından bir haber, iletişim becerileri gelişmemiş muşmula suratlı oğlunun matematiği iyi olsa ne yazar? Kendi tecrübelerime göre konuşacak olursam dershaneye kayıt olmaya gittiğinizde karşınızda oturan o müdür var ya, kötü malını satmaya çalışan kurnaz esnaf gibi. Ama daha profesyoneli. Hayır, ağzı da iyi laf yapıyor. Bir iki soru sorup beden dilini iyi kullanıp hafif manipülasyonla tak diye gerekirse size o krediyi çektirtip parayı ödetir. Bu tongaya düştüyseniz geçmiş olsun. Bizimkiler de zamanında bu tongaya düştü. Keşke düşmeselerdi. Çünkü ben o sene mezuna kalacağımı belirtmiştim. Zaten bütün senem stajda geçmiş, dinlenmeye ihtiyacım vardı ama sağ olsunlar beni benden habersiz dershaneye yazdırmışlar. Bir konuda kendi kararımı belirttiğimde sanki Discord'dayız, tam konuşacakken beni susturuyorlar. Discord mu lan burası?
Abi.
Evet.
Evet.
Bu çocuk iyice kafayı yedi.
Zaten bu devirde dershaneye para vermek bana kalırsa kerizlik. İnternette binlerce içerik var, hem de yüzlerce farklı anlatımla. Dershanelerle hiçbir zaman yıldızım barışmadı. <laughs> Bir de ilk görüşme esnasında kadromuz şöyle iyi böyle iyi diyorlar. Ulan sanki kimya dersine Walter White giriyor. Haftanın 7 günü dolusun, okuldu, dershaneydi, ek dersti. Bu at yarışı içerisinde öğrencinin psikolojisini düşünen yok tabi. Sınıfta 2 dakika boş vakit olsun, millet konuşmaya başlasın, hemen başlıyorlar geleceğinizi düşünmüyor musunuz, çok az bir vaktiniz kaldı falan. Lan oğlum kıyamet gününe mi hazırlanıyoruz? Tavırlara bak. Ama talep çok olduğundan arzı da engelleyemiyorsun.
Fikriciğim hiç sıkma canını, netlerini düzelteceğine inanıyorum. Biliyorsun ben her zaman buradayım. Alo merhaba, ben Fikri'nin rehberlik öğretmeniyim. Evet. Fikri denemelerde çok başarısız. Derslere çok bakmıyor sanırım evde. Hı hı, kesinlikle bizlik bir şey yok. Mükemmel bir dershaneyiz çünkü. Bence telefonuna el koyun. Evet.
Gerçekten dişiyle tırnağıyla çalışan var ama 25 kişilik sınıfta 5 kişi. Onlar dershanede olmasa her halükarda başarılı olur zaten. Sene sonunda iyi bir okul tuttururlar. Ama daha çok dershaneler lise dizileri gibi. Havada eros uçuyor sanki. Herkesin bir ilişkisi var ya da platonik takılıyorlar. Zaten hiçbir zaman samimi dostluk da kuramıyorsun dershanede. Dershane bittiği an dostluk da bitiyor. Bir yıldan az bir süre vakit öldürüp sonra kendi hayatımıza bakıyoruz. Yani en azından benim tecrübem böyle. Dershaneler bana hiç samimi gelmedi, gelmiyor da, gerek de yok bana kalırsa. Peki sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Gerçekten merak ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz dostlarım. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.